Bir şeyiniz yok ya. Oh, diziniz kanıyor, geçmiş olsun. Hemen en yakın eczaneye gidelim. Şimdi nasılsınız?
Teşekkür ederim, daha iyiyim.
Diziniz ağrıyor mu?
Hayır, ağrımıyor artık.
Neyse, kazayı ucuz atlattınız. Bu dalgınlığınız size çok daha pahalıya mal olabilirdi. İkimize de geçmiş olsun. Verilmiş sadakalarımız varmış. Siz gene daldınız galiba. Bahse girerim ki beni dinlemiyorsunuz.
Ah, yo, sizi can kulağıyla dinliyor, çok hak veriyorum.
İyi günler.
İyi günler.
Kızı evine bırakıver.
Baş üstüne abi.